Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lil İslam. Velhamdülillahillezî cealena min ümmeti Muhammedin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ صَلُّوا عَلَى رَسُولِنَا مُحَمَّدٍ صَلُّوا عَلَى طَبِيبِ قُلُوبِنَا مُحَمَّدٍ صَلُّوا عَلَى شَفِيعِ ذُنُوبِنَا وَقُرَّةِ أَعْيُنِنَا مُحَمَّدٍ. أَعُوذُ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. بِسْمِ اللّٰهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ وَفِي هَذَا لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ إِلَى آخِرِ الْآيَةِ. صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. وَعَنْ عَائِشَةَ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهَا قَالَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ خرج أبو بكر يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان له صديقا في الجاهلية إلى آخر الحديث. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar. Onun Habibi, alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam olsun. Allah Celle Celaluhu cumamızı mübarek eylesin. Rabbimiz günahlarımızı aff ve mağfiret eylesin. Bizleri son nefeslerimize kadar imandan, Kur'an'dan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan Allah Celle Celaluhu bizleri mahrum eylemesin. Kıymetli Müslümanlar, Cuma günü kıymetli bir gün. Her hafta sohbetimizin başında söylüyoruz. Peygamber aleyhissalatu vesselamın ifadesiyle üzerine güneşin doğduğu en hayırlı, en mübarek gün. Allah bugünün kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Rabbimiz bizleri cumalardan, ibadetlerden mahrum eylemesin. Şimdi biliyorsunuz vakalar tekrar artışa geçti. Hastalık vakaları artıyor. Tedbir almazsak, dikkat etmezsek yine camilerimizin kapanma tehlikesiyle karşı karşıya kalabiliriz. Çünkü dikkat etmiyor insanlarımız. Yani gerek sosyal mesafeye, gerek doktorlarımızın bu hususta söylediği konulara dikkat etmiyoruz. Bu konuda hassas davranmıyoruz ve hastalığı basite alıyoruz.
Çünkü yaşamadığımız için bilmiyoruz. Belki yakınlarımızda yaşayanlar vardır ama hastalıkla alakalı çevremizden herhangi bir duyum almadığımız zaman, ciddiye almadığımız için hastalığı kıymetli Müslümanlar dikkatli ve hassas davranmıyoruz. Yine tekrardan böyle camilerimizin kapandığı günlere geri dönmemek için kıymetli Müslümanlar dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu hem bizim için büyük bir sorumluluktur. Bu dünyevi sorumluluktan ziyade manevi bir sorumluluktur bu kardeşlerim. Yani Allah korusun bizden sebep bir Müslümana hastalık bulaşırsa, bizden dolayı başka birisine bir hastalık taşırsak eğer, bunun hesabını kıyamet günü veremeyiz. Onun için dikkat edelim. Tedbirleri elden bırakmayalım. Tedbiri alacağız, takdiri Allah'a bırakacağız. Kıymetli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabelerden birisi ziyarete gelmişti. Peygamberimiz buyurdu ki atını ne yaptın? Yani bineğini ne yaptın? Dedi ki ya Resulallah bıraktım dışarıda. Efendimiz buyurdu ki bırakmak olur mu? Sen niye bağlamadın deveni? Ya Resulallah ben Allah'a tevekkül ediyorum. Yani devemi, atımı Allah'a emanet ediyorum. Ama Peygamberimiz buyurdu ki deveni önce bağla, atını önce bağla, sonra Allah'a emanet et. Şimdi sen salıyorsun kendini ortalığa. Ya Allah hastalığı verirse zaten verir. İşte bu hastalığa biz yakalanırsak, kaderimizde varsa zaten yakalanırız. Orası öyledir ama tedbir almazsak günahkar oluruz kardeşlerim. Yani bu hususta, hastalık hususunda tedbir almayan Müslüman günahkar olur. Yani kendimizi düşünmüyorsak en azından başkalarını düşünelim. Başka insanların sağlığını, sıhhatini tehlikeye atacak durumlardan, hal hareketlerden, davranışlardan uzak durmaya çalışalım. Onun için Peygamberimiz ne buyurdu ona? Atını bağla, ondan sonra Allah'a tevekkül et. Şimdi sen atını, arabanı dışarıda kapısını açık bırak. İşte ben Allah'a emanet ettim. E sonra hırsız girince ne olacak? Ha, arabanı kilitlersin, tedbirini alırsın. Sonra başına gelebilecek olan şeyler kaderdir. O zaman dersin ki ben tedbirimi aldım ama Allah Celle Celaluhu bunu bana yaşatacaktı ve bu şekilde bunu yaşadım dersiniz. Kıymetli Müslümanlar, İslam tarihine baktığımız zaman İslam her zaman dilden dile, gönülden gönüle ulaşan bir dindir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah kendisine ilk vahiy gönderdiği zaman ilk Müslüman, yani İslam'ın kendisine verilen ilk kişi peygamberimizdi. Yani İslam tek kişiyle başladı. Şimdi elhamdülillah kıymetli Müslümanlar, milyonlarca Müslüman var dünyanın her tarafında. Peki bu kıymetli Müslümanlar dava nereden geldi? Tek kişi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tek başına çalışmasıyla İslam buralara kadar geldi. Kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerif okuyalım. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz İslam öncesi de Peygamberimizin çok samimi bir dostu ve arkadaşıydı. Yani Peygamberimiz peygamber olmadan önce de Hazreti Ebu Bekir'le arasında çok sıkı bir muhabbet vardı. Aralarında bir bağ vardı, birbirlerini seviyorlardı.
Peygamberimiz Hazreti Ebubekir'i bir gün işte peygamberlik gelmiş, daha yavaş yavaş insanlara anlatacak. İlk iman eden kim kardeşlerim? Hatice annemiz. Peygamberimize ilk din geldiği zaman Cebrail aleyhisselam ilk geldi, peygamberimiz korktu, eve geldi. Dedi ki üstümü ört. Hazreti Ayşe annemize ilk inen ayet neydi kardeşlerim? İkra bismi rabbikellezî halak. Ey Muhammed'im sallallahu aleyhi ve sellem, yaratan Rabbinin adıyla oku. O sana kalemle yazmayı öğretti. Bu ayet indiği zaman Peygamberimiz Cebrail aleyhisselamı ilk defa gördüğü için korkmuştu biraz. Eve geldi kıymetli Müslümanlar. Peygamberimize iman eden ilk hanım Resulullah'ın eşi Hatice annemizdir. Yani bunu bilgi olarak bilmemizde fayda var. Kadınlardan ilk iman eden Hazreti Hatice annemiz kıymetli Müslümanlar. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'le buluştu. Hazreti Ebu Bekir'e ben dedi ki Allah'ın Resulüyüm. Allah bana bir din verdi. Bu dinle beni vazifeli kıldı. Ben de bunu sana tebliğ ediyorum ey Ebu Bekir. Kıymetli Müslümanlar, Hazreti Ebu Bekir'e Peygamberimiz dini anlattı. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz iki günde İslam'ı yayarak, anlatarak sekiz kişiye iman vesilesi oldu. Mesela bunlardan bir tanesi Talha bin Ubeydullah, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bunların Müslüman olmasına vesile olan Hazreti Ebu Bekir'dir. Çünkü erkekler içerisinden, yani bu halifeler içerisinden iman etmiş olan ilk sahabe Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ne yaptı kardeşlerim? Bakın şimdi bunlar hepsi bizim için bir ders olması lazım. Peygamberimiz ona dini anlattı. Dedi ki ey Ebu Bekir, ben Allah'ın Resulüyüm. Hazreti Ebu Bekir iman ettim ya Resulullah sana dedi. Kelime-i şehadeti getirdi. Ondan sonra ya ben gideyim evimde yatayım demedi kardeşlerim. Gitti İslam'ı anlattı. Hazreti Osman'ı anlattı. Hazreti Ali'yi anlattı. E, Muaz bin Cebel'i anlattı. Hazreti Erkam'ı anlattı. İki günde yaklaşık sekiz kişiye İslam'ı anlatarak onları iman vesilesi oldu Hazreti Ebu Bekir. Şimdi kardeşlerim demek ki İslam anlatarak yayılıyor. Yani birilerine anlatacaksın. Ben Müslümanım, namazımı kılayım, eşim başörtülü, bu bana yeter. Böyle bir İslam anlayışı yok kardeşlerim. İslam anlata anlata peygamberin yaymasıyla bu zamana kadar geldi. E şimdi peygamberimiz bir kişiydi. Şimdi bakın elhamdülillah dünyanın her tarafında Müslümanlar var. Ve peygamberimiz buyuruyor ki kıyamet gününe kadar güneşin girdiği her yere İslam girecek buyuruyor peygamberimiz. İslam davası hak olacak, batıl ortadan kalkacak. İslam geldiği zaman batıl olanlar, ifsat olanlar ortadan kalkacaktır. Ama nasıl kalkacak bu? Böyle biz evimizde yatarsak İslam yayılmaz kardeşlerim. Ben namazımı kılayım bana yeter. Mesela örnek veriyorum. Yani yaş olarak büyüklerimiz de diyelim ki ben doksan yaşındayım.
doksan yaşıma kadar bir insanın Müslüman olmasına vesile oldum mu hiç? doksan yıl vermiş Allah bana. Hadi yirmisini çıkar, gençlik, çocukluk dedik. yirmi ile doksan arasında kıymetli Müslümanlar altmış yıl var. yetmiş yıl var. yetmiş yılda bir Müslümana, bir insanın Müslüman olmasına vesile olabildik mi? Hani dedik ya, din nasıl yayılıyor? İnsanlara anlatarak İslam yayılır. E şimdi sen desen ki ya benim işim değil, öbürü Ahmet dese benim işim değil, Ayşe dese İslam anlatmak benim işim değil. Şimdi milletimizde öyle bir anlayış var ki insanlar diyor ki ya ben niye anlatayım, ben hoca mıyım? Kardeşlerim, İslam'ı anlatmak sadece hocanın vazifesi değil. Bildiğin kadarını sen de anlatacaksın. Hani mesela bir inşaat görüyorsun ya da dışarıda bir iş yapılıyor. Hemen gidip diyorsun ki işte harcı çok olmuş, suyunu çok koymuşsun, yorum yapıyorsun. Bildiğin kadarıyla konuşuyorsun. Ya da evinde bir tamirat gerektiren bir iş oluyor. Bildiğin kadarıyla yapıyorsun. İslam'ı da bildiğin kadarıyla anlatmak her Müslüman üzerine farzdır kardeşlerim. Şimdi hani dedik ya, ilmin zekatı insanlara anlatmaktır. Bir insan okusa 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 insanlara anlatmasa kıyamet günü Allah onun hesabını sorar. Der ki kulum sen bu kadar şey öğrendin ama insanlara anlatmıyorsun. Dolayısıyla kardeşlerim, İslam yayılarak, insanlara anlatılarak yayıldı. Peygamberimiz bir kişiydi. on oldu, yirmi oldu, otuzuncu Müslüman Hazreti Ömer oldu. kırk, elli, altmış, yüz bin derken Mekke tamamıyla İslam oldu. Sonra diğer çevre iller, Arap Yarımadası'nın tamamı. Bakın bir kişiden yayıldı bu. Kıymetli Müslümanlar. Bir kişiden. Ve bir de Peygamberimiz öyle bir topluma peygamberdi ki cahillik diz boyu, okuma yazma yok. İnsanlar birbirlerine hak hukuk yok, öldürmeler var, kadınları satıyorlar, çocukları toprağa gömüyorlar. Yani öyle bir toplumda Peygamberimiz İslam'ı anlattı. Şimdi elhamdülillah böyle eski zamanlar gibi değil. Az çok insanlar aklı başında bir şey anlattığın zaman anlayabiliyor. Dolayısıyla kardeşlerim, İslam nasıl ki anlatarak yayıldıysa bundan sonrasında da anlatılmaya ihtiyaçtır. Yani hepimiz İslam'ı anlatmakla görevliyiz. Diyemeyiz ki ya ben hoca değilim, ben İslam'ı anlatamam kimseye, ben ancak kendi bildiğimi yapıyorum değil. Bildiğin kadarını insanlara anlatacaksın. Ama kırarak, bağırarak, çağırarak değil. Hani bizde adamı görüyorsun, işte ya bu ne? Dinden çıkacaksın. Ne biçim namaz kılıyorsun? Ne biçim abdest aldın? Bu şekilde İslam'ı anlatırsan kaybedersin. Kıymetli Müslümanlar, biz yani camileri gezdiğimiz için insanlarla diyalog halinde olduğumuzdan dolayı biliyoruz. Bir abi gelmişti yanıma. Dedi ki hocam az önce dedi caminin abdesthanesinden geldim. Beylikdüzü'nde bir camide. Abdesthaneye girdim.
Abdestimi aldım, peçete alıyorum, ellerimi kurulayacağım. Birisi görmüş, adam hayatında ilk defa cumaya geliyor. Bakın buraya dikkat edin. Birisi görmüş, ne yapıyorsun sen ya? Kaç tane peçete kullandın? Suyu az kullan. Hocam diyor, ilk defa geldim camiye. Cuma namazını ilk defa kılacağım. Şimdi bu adam ilk gelişinde böyle bir tepkiyle karşılaşırsa bir daha gelir mi kardeşlerim? Ha, bir Müslümandan dolayı camiye gitmemek onun suçu ama en azından biz camiye gelen bir insana, yani senin kendisiyle konuştuğun, namazında yanlış görüp sert bir şekilde uyardığın insan ilk defa gelmiş olabilir. Onun için İslam'ı tatlı dille anlatmamız lazım. Özellikle bunu kıymetli Müslümanlar, büyüklerimiz dikkat etmesi gerekiyor. Mesela genelde çocuklar camide oluyor, koşturuyorlar, eğleniyorlar. İşte kızıyoruz ya, koşturma caminin içinde, burası oyun yeri mi? Kıymetli Müslümanlar, Peygamberimiz cuma hutbesi verirken, biliyorsunuz cuma hutbesi namazın içinden sayılır. İki rekat namazdır cuma hutbesi. Cuma hutbesine hoca, imam oraya ayağını bastığı andan itibaren konuşulmaz. Hatta Peygamberimiz buyuruyor ki konuşan birisine sus bile demeyin diyor. Hiç istifini bozma. Yanında birisi mi konuşuyor? Uyarma onu. Sen kendini koru, muhafaza et. Çünkü cuma hutbesi namaz demektir. Orada konuşamazsın. Cuma hutbesi esnasında namaz kılamazsın. Peygamberimiz hutbedeyken torunu geldi hutbenin, Hazreti Hüseyin hutbenin ağzına geldi. Dede dede peygamberimize sesleniyor namazın ortasında. Peygamberimiz hutbeden aşağıya indi. Torununu kucağına aldı, tekrar yukarıya çıktı. Şimdi mesela ben kendim için söylüyorum. Benim başıma böyle bir şey gelecek olsa, çocuğum gelse de ya ne işin var burada derim, çık git. Ama Resulullah kırmıyordu kıymetli Müslümanlar. Onun için hep ne diyoruz? Kalp kırmak Kabe yıkmak gibidir. Kabe'yi yaparsın, yine inşa edersin ama kalbi toparlamak zordur. Onun için insanları kırmayın. İslam'ı anlatırken hassas olun. Dolayısıyla Allah buyuruyor ki وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ حَقَّ cihadi. Ey Müslümanlar, Allah uğrunda gerektirdiği gibi, Allah'ın emrettiği gibi cihad edin. Cihat kıymetli Müslümanlar ne demek? Şimdi cihat dediğimiz zaman milletimizin aklına direkt IŞİD geliyor. Kardeşlerim, IŞİD daha yeni meydana çıkmış, İslam'ı kullanan bir terör örgütü. Ha, dini bilen bir adam dinini okusa öğrense onlardan haberdar oluyor. Peygamberimiz bin dört yüz elli yıl önceden bahsetmiş. Resulullah buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, ey ümmetim, benden yıllar sonra bir grup çıkacak. Benim bayrağımı taşıyacak. La ilahe illallah diyerek insanları öldürecekler. Sakın onlara inanmayın diyor Peygamberimiz. Bak Resulullah bugünleri anlatmış. Şimdi IŞİD ne yapıyor? Çevirme yapıyorlar. Soruyor, kelime-i şehadeti söyle. Bilmiyorum diyor adam. Öldürün bunu diyor. İslam'ın böyle bir anlayışı var mı?
Şimdi adama soruyor, İslam'ın şartını say. Namaz kılıyor musun? Kılmıyorum. Öldürün bu adamı. Ama bakın ne söyledim kardeşlerim? Peygamberimiz yıllar öncesinden bizi uyarmış. Peki bunu duyan bir adam IŞİD'e karşı kendini koruma altına alabilir, inanmaz. E şimdi bakıyoruz Türkiye'den binlerce genç katılıyor IŞİD'e. Ama Resulullah diyor ki sakın onlara inanmayın. Onların bayraklarının gölgesinde dahi durmayın. Niye? Çünkü İslam'da böyle bir anlayış yok. Kelime-i şehadet biliyor musun? Bilmiyorum. Hadi öldür. Böyle bir şey var mı? Bilmiyorsa öğreteceksin. Bilmiyorsa anlatacaksın, göstereceksin. Dolayısıyla kardeşlerim, Allah cihad edin derken bugün kalemle cihad edebilir, nefsinle cihad edebilirsin. Gerekirse fiziki olarak da cihad edersin. Allah muhafaza vatanımızın, dinimizin, işte beraberliğimize bir taarruz olduğu zaman elbet canımızı feda ederiz. Çanakkale Savaşı'nda olduğu gibi. E Çanakkale Savaşı'na bakıyorsun, Kürt var, Laz var, Çerkez var. Hepsi kardeşti. Memleket olmazsa din olmaz. Şimdi yurt dışında hepimizin tanıdıkları var. Ezan sesi bile duymuyorlar. Niye? Çünkü toprak, kazanılmış olan toprak İslam toprağı değil. Onun için özgürlük olabilmesi için memleket olması lazım, vatan olması lazım. Dinini yaşaman için bir vatanın olması şart. E vatanın var. Dolayısıyla kardeşlerim, Allah da buyuruyor ki bunun uğruna Allah yolunda cihad edin. Savaşın. Nefsinle savaş. Nefsin sana namaz kılma diyor, sen kılacaksın. Sabah namazı, ya ben şimdi sabah beşte nasıl kalkacağım? Zaten işe gidiyorum. Allah ne de olsa affeder. Yat aşağı. Nefsinle savaşmadığın müddetçe savaşını kazanamazsın. Dolayısıyla kıymetli Müslümanlar, İslam elden ele geldi, dilden dile geldi ve bu şekilde de devam edecek. Ama bunun için kıymetli Müslümanlar, bizim bu hususta ne yapmamız lazım? Gayret çabalamamız, sarf etmemiz lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın ilk yayıldığı dönemlerde sokaklara çıkıp insanları tek tek çeviriyordu. Her gördüğü adamı. Kardeşim selamünaleyküm, aleyküm selam. Ben Allah'ın peygamberiyim. La ilahe illallah de kurtul. Peygamberimiz insanlara dini tebliğ ediyordu. Şimdi biz kardeşlerim İslam'ı anlatmayı bıraktık. Kim ne yapıyorsa yapsın. Bana sokmayan yılan bin yaşasın diyoruz. Ben namazımı kılayım, bana yeter. Kıymetli Müslümanlar, bu anlayış bizi ahirette kurtarmaz. Bakın tekrar söylüyorum. Ben namazımı kılayım. Benim eşim zaten başörtülü. Biz İslam'ı yaşıyoruz. Komşumdan bana ne? Bu düşünce, bu yapı kardeşlerim ahirette büyük bir sorumluluğa sebep olur. Peygamberimiz bütün kapı kapı geziyordu. Hocam ne yapalım? Biz de mi kapı kapı gezelim? Kardeşlerim, Peygamberimiz buyuruyor ki size deli denilmedikçe gerçek manada iman etmiş olamazsınız.
Kaç kişi bize deli diyor? Halbuki tam aksine biri bize deli dediği zaman kafamız, tepemiz artıyor hemen. Biz diyoruz ki ya bize akıllı desinler, iyi desinler, işte zeki desinler, zengin desinler. Ama halbuki Peygamberimiz size deli denilmedikçe hakiki manada iman etmiş olamazsınız buyuruyor. Kardeşlerim, Peygamberimize çok deli dediler. Mecnun dediler, sihirbaz dediler, büyücü dediler, cinci dediler. Peygamberimize demedikleri kalmadı. Ama kardeşlerim, biz kıymetli Müslümanlar İslam'ı anlatmakla hepimiz sorumluyuz. Bakın kaçamayız bu sorumluluktan. Namaz gibi bunun da sorumluluğu vardır. Dolayısıyla kıymetli Müslümanlar, elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce İslam'ı anlatacağız. Peygamber aleyhissalatu vesselam İslam'ı anlatma yolunda çok şey feda etti. Bir gün Beytullah'ın karşısında İslam'ı anlatırken kalktı, iki rekat namaz kılarken Resulullah'ın başına hayvan pisliğini koydular. Fatma annemiz geldi, yanında ağladı, başından o pislikleri kaldırdı, hayvanın pisliklerini Resulullah'ın başına koymuşlar. Ama o kalktı, davasını anlatmaya devam etti. Hiçbir zaman vazgeçmedi. Ve buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, güneşi sağ elime verseniz, ayı sol elime verseniz de vallahi bu davadan asla vazgeçmem. E şimdi ezan okunuyor, yanımızdaki adama hadi kalk camiye gel gidelim demeye çekiniyoruz. Hadi sinemaya gidelim diyoruz, hadi gezelim diyoruz, hadi pikniğe gidelim. Kalk namaza gidelim diyemiyoruz adama. Çekiniyoruz. Ama halbuki bu hususta Allah'tan çekinmemiz lazım. Kıymetli Müslümanlar, bir hadis-i şerif okuyacağım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Men ra'e minkum munkeran. Sizden biriniz insanlarda bir kötülük görürse. Şimdi hepimizin iş ortamı var, aile ortamı var, işte bulunmuş olduğumuz sosyal ortamlarımız var. Hepimizin ortamında bir şeyler oluyor. Ama bakın dinimiz bu hususta bize neyi emrediyor kardeşlerim? Biz ne için yaşıyoruz? İslam için yaşıyoruz. İslam için yaşıyorsak eğer dinimizin emirlerini yerine getireceğiz kıymetli Müslümanlar. Ve Resulullah buyuruyor ki men ra'e minkum munkeran. Sizden biriniz bir kötülük görürse. Şimdi kardeşlerim örnek veriyorum. Yani kendi komşun olabilir, akraban olabilir, sevdiğin, tanıdığın ya da camiden çıktın, baktın ki adam alkol içiyor. Aa, bana ne ya, adam zaten sarhoş, ne yapayım ben? Kardeşlerim bakın bu konuda tekrar söylüyorum. Müslümanlar olarak insanlara dini hassasiyetleri anlatmakta çekiniyoruz. Korkuyoruz. Hani dedim ya az önce Peygamberimiz kapı kapı geziyordu. Bakın şimdi siyaset, siyasete mesela bakıyorsunuz. Adam koltuğa gelmek için kapı kapı nasıl geziyor değil mi? Kapı kapı, mahalle mahalle geziyor. Adres adres geziyor.
Ama İslam için gezen var mı peki? Var tabi, belirli başlı insanlar geziyor. İslam'ı anlatıyor ama kıymetli Müslümanlar, bundan hepimiz sorumluyuz. Şu hadis-i şerifi söylüyorum. Peygamberimiz buyuruyor ki bir kötülük gördüğünüz zaman, mesela bir yanlış gördünüz, Allah'ın sevmediği, peygamberin sevmediği bir yanlış gördünüz kendi ortamınızda, arkadaşlarınızla, aile içerisinde kötü bir şey gördünüz. Allah bunu istemiyor ve sen de bunu söylemen gerekiyor. Bunu gördüğün zaman Peygamberimiz buyuruyor ki فَلْيُغَيِّرُهُ بِيَدِهِ. Bunu gücün yeterse elinle düzeltmeye çalış. Yani bir hata gördüğünde gücün yetiyorsa, mesela evladın yanlış yapıyor, Allah'ın emrini çiğniyor. Oğlum gücün yetiyorsa Peygamberimiz diyor ki ellerinizle durdurun bunu. Bu hatayı, yanlışı durdurun. İkinci kısımda فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ, eğer ellerinizle durdurmaya gücünüz yetmezse, mesela ortamında gıybet yapılıyor, yalan söyleniyor, iftira ediliyor, dedikodu yapılıyor. Bunlar hepsi olabilir. Alkol kullanılıyor, zina yapılacak mesela. Bunu sen görüyorsun, şahitlik ediyorsun mesela. Bunu görüyorsun, adam senin yanında yapıyor bunu. Tanıdığın, uyarabileceğin birisi, konuşabileceğin birisi. Ve Resulullah buyuruyor ki ikinci maddede, eğer ellerinizle düzeltemiyorsanız febilisani, dilinizle düzeltin. Yani onu uyarın. Arkadaşınızı Allah yolunda uyarın. Deyin ki bu, bunu yanlış yapıyorsun. Bak namaz kılmazsan Allah'a karşı gelmiş olursun. İçki içersen Allah'ın emrini çiğnemiş olursun. Bunları söylemek kıymetli Müslümanlar. Bakın, dost demek, komşu demek, akraba demek, insanın ahiretine faydası olan kişiler demektir. Hep söylüyorum, senin dünyana faydası var ama ahiretine faydası yok. Öyle dostun bize ne faydası dokunacak? Dünyana faydası var ama ahirete faydası yok. Onun için hep söylüyoruz, ne diyoruz kardeşlerim? İnsan Allah yolunda arkadaş edinmesi lazım. Yani sen insan olabilir, insanlık hali, tembellik oluyor, namazı kaçırabiliyorsun. Seni uyarabilecek, seni aradığı zaman, hal hatır sorduğu zaman ya işte daireler ne durumda, araba piyasası, altın piyasası ne durumda, o kelimeden önce namazını kılıyor musun diyen insanlar aramamız lazım. E zaten ahir zamandayız, namazla bizi kimse uyaran yok, namaz kılıyor musun diyen yok. İşte Kur'an okudun mu, öğrendin mi diyen yok. Bizi Allah'a doğru çeviren kimse yok kardeşlerim. Onun için Resulullah diyor ki bir hata gördüğün zaman Müslüman olarak düzeltmen lazım bunu. Ama biz diyoruz ki bana ne ya, beni ilgilendirmez. Ve bunlara müsaade ettiğimiz müddetçe bunlar artıyor kardeşlerim. Şimdi kıymetli Müslümanlar, metrobüse biniyorsun. Genç delikanlılar on sekiz yaşında, on dokuz yaşında, kız erkek kucak kucağa oturmuşlar.
Buna bir şey söylemediğin zaman he kalk döv kır, bu bizim işimiz değil. Kırmak bizim işimiz değil. Güzellikle uyarmak Müslümanın işidir. Bunu uyarmadığın zaman e, bakıyor ki ya kimse de bir şey demiyor. Bu artık devam eder, artar. Ama Müslüman olarak sen ortamda, toplumda yapılmış olan bir yanlışı düzeltmezsen kıyamet günü Allah onun hesabını senden de soracak. Sanıyor musun ki sana hesap sormayacak? Sen diyeceksin ki Allah'ım ben yapmadım. Ama sen onu görüyorsun, o hatayı. Bakın Resulullah diyor ki elinizle değiştirin. Gücünüz yetmiyorsa dilinizle değiştirin. Yani deyin ki bu hatayı yapmayın. Bundan vazgeçin. Eğer bunu da yapamıyorsanız o amele buğz edin. Yani yapılmış olan o kötü işe Allah bunu sevmiyor, ben bunu durduramıyorum ama en azından bu ortamdan kalkıyorum diyebilin kıymetli Müslümanlar. Dolayısıyla İslam'ı anlatmak kıymetli kardeşlerim her Müslümanın vazifesidir. Bulunduğumuz ortamlarda Allah'ın emirleri çiğnendiğinde anlatmamız, konuşmamız, insanlara ayet söylememiz, Allah'ın emirlerini söylememiz her bir Müslümanın vazifesidir. Aynı masadasın, adam senin yanında ya diyor ki ben bugün bankadan bir kredi çektim. E kaç para ödeyeceksin geri? Bunu diyeceğine kardeşim faiz Allah'a savaş açmak demektir. Eğer bu şekilde onu uyarmıyorsan, adam sana söylüyor ben krediye gideceğim diyor. Sen bunu uyarmazsan aynı sorumluluğu paylaşırsın ahirette. Allah sana da hesabını sorar. Ha ama sen anlattın. Bak yapma, haramdır bu, yanlış iştir. Ama o gitti yaptı. Sen sorumluluk çıktı üstünden. Ama söylemezsen, uyarmazsan bundan sorumlusun. Kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Müslümanlar komşularından da kıyamet günü sorumlu olacaklardır. Yani yarın ahirette sen evinde sabaha kadar ibadet ediyorsun ama komşunun Allah'tan haberi yok. Ya hocam bana ne? Bana ne değil kıymetli Müslümanlar. Allah bize bunu emretmiyor. Onu uyarmak, ona İslam'ı anlatmakla mükellefsin, sorumlusun komşunla. Komşuna bu derdini paylaşmak, İslam'ı söylemek, onu dine çağırmak, namaza çağırmak, cumaya çağırmakla sorumlusun. Ha sen anlatırsın, o yapmaz, o zaman sorumluluk kalkar üzerinden. Ama anlatmazsanız eğer, bunun sorumluluğu kıymetli Müslümanlar üzerimizde devam eder. Ama bunu anlatırken de dikkat etmemiz gereken meseleler var. Yani İslam'ı anlatırken hassas olmamız lazım. Adamı gördün namaz kılmıyor. Ya sen namaz kılmıyorsun ama cehennemin ortasına gideceksin, haberin olsun. Yani bu şekilde sen adama böyle konuşursan adam zaten başlamadan işi bitirir. Kıymetli Müslümanlar, bir kıssa anlatayım bununla alakalı. Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan Efendimiz Resulullah'ın torunları biliyorsunuz. Peygamberimiz çok severdi çocukları. Onlar çocuk yaşta olmalarına rağmen Peygamberimizin ahlakıyla yetiştiklerinden dolayı İslam konusunda çok hassaslardı. Ve kıymetli Müslümanlar, bir gün Hazreti Hüseyin Efendimiz yanlış abdest alan bir yaşlı gördü. Yaşlı bir amca abdest alıyor ama yanlış abdest alıyor.
Şimdi biz görsek, o sen niye abdestin olmadı? Abdestin olmadı namaz da olmaz. Abdestsiz namaz kılarsan dinden de çıkarsın, haberin olsun. Ya bir dur, adam daha belki abdest almayı bilmiyor ya. Yani çok sert dalıyoruz. İslam'ı anlatmak kıldan ince kılıçtan keskindir. İslam'ı anlatınca karşıdan tepki de alabilirsin. Karşı gelmeyeceksin. Sen zaten adama namazı anlatıyorsun, dini anlatıyorsun. Adam sana sana ne dediği zaman kalkıp vurmak, dövmek. Biz zaten bunu anlatınca bunu göze almamız lazım. Peki ne yaptı peygamberimizin torunu? Küçücük çocuk, on yaşında, on bir yaşında çocuk. Baktı ki adam yaşlı bir amca yanlış abdest alıyor. Dedi ki amcacığım, ben dedi çocuğum abdest almayı bilmiyorum. Bakın buraya dikkat edin. Hemen bitiriyorum, ezan okunuyor. Dedi ki amcacığım ben abdest almayı bilmiyorum. Şöyle bir abdest alsam da beni bir görsen. Bak halbuki asıl amacı o değil. Adama yanlış yaptırdığını anlatmaya çalışıyor. Hazreti Hüseyin çocuk başladı abdest almaya. O kadar güzel abdest aldı ki adam hayran kaldı. Yanlış yaptığını anladı. Dedi ki evladım şimdi bir de ben alayım sen de bana bak dedi. Ha, burada adamın hatasını düzeltmiş oldu ama kırmadan, incitmeden, üzmeden. Şimdi mesela açık bir bayan görüyorsun. Ya sen böyle gezersen Allah seni yakar. Böyle değil kardeşlerim. Sevdirerek, muhabbetle, peygamberin anlattığı gibi yaparsak insanları ısındırabiliriz. Tam aksine insanları dinden soğutursak hal hareketlerimizde, davranışlarımızda o zaman sorumluluğu ağır olur. Rabbimiz Celle Celaluhu hayatımızın her alanında İslam'ı anlatmayı, yaşamayı bize nasip eylesin. Bana ne insanlardan, kim ne yapıyorsa yapsın değil de bir insan kurtarayım. Bir adamı namaza başlatayım. Bir adam, bir hanım tesettüre girsin. Ya da bir adam camiye gelsin benim vesilemle. Bu şekilde yaşamayı Allah bize nasip eylesin. Böyle yaparsak, böyle yaşarsak Allah'a razı etmiş oluruz. Rabbimiz bizleri istikametten ayırmasın ve Peygamberimiz diyor ki İslam'ın anlatıldığı bir topluluktan Allah belaları kaldırır. Yani ben hoca değilim anlatmayayım değil. Müslüman bildiği kadarını anlatacak. Anlatırsan Allah musibeti, belayı o topluluğun üzerinden kaldıracağım buyuruyor. Rabbimiz cumamızı mübarek eylesin. Allah rızası için El Fatiha.